Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Yavaş yavaş heyecan başlamak üzere. Hatta ben size bunu attığımda belki de ilk koşu başlamış bile olabilir ama ben sizinle ikinci altılıyı paylaşacağım. Bu heyecana sizinle beraber ortak olmak istiyorum ve bence güzel de bir program var. Bir iki tane de beklediğim at var. Hani bir iki aya geçersek, oralara ulaşabilirsek hani iddialı olabileceğimizi düşünüyorum. Birkaç yerden de kuponu nereden ufaltabiliriz gibi nacizane fikirlerim olacak. İsterseniz size uygunsa, hani kafanıza yatıyorsa e, tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Ama önemli olan burada sizinle beraber bir ortamda, böyle bir ortamda keyif almak. Bunu da yavaş yavaş böyle başlattığımızı düşünüyorum. Daha önce böyle ufak ufak işle alakalı aralarımız olabiliyordu ama biliyorsunuz artık tamamen full konsantre olmuş durumdayız ve üç dört aydır da bu düzeni sağladığımı düşünüyorum. Ve bundan sonra da böyle düzenli videolar ki buradan değilse bile biliyorsunuz Yarıştayız kanalında sizlerle birlikte oluyoruz zaten. Yani her yerden böyle ufak ufak sizinle bu heyecanı yaşamaya çalışıyoruz. Bu hafta da iyi başlamıştık ve tabii ki iyi kapatmak istiyoruz arkadaşlar. Hatta bir iki ufak şanssızlık da yaşamıştık. Ama tek tek detaya girmek için hiç vaktimiz yok. Hemen geçeceğim. Desteğiniz için çok teşekkürler gerçekten. Yani gün güne de arttığını gözlemliyorum. Belirli bir standara doğru gidiyoruz. Umarım sizinle beraber çok daha iyisini yapacağız. Bu zaten yarışçılıkta da bu var ya, bazı atlar böyle hani dışarıdan gelir bir dahaki yarışta bizim radarımıza girer. Biz de şu an öyle bir yerdeyiz. Altılı bulma konusunda sıkıntımız yok. Hani altılı belki son yüzdesel anlamda en çok bulanlardan birisiyizdir ama ikramiye anlamında biraz eksiklerimiz olduğu bir gerçek. Ama o da tam olarak bizimle alakalı değil arkadaşlar. Yani takılmıyor. İşte boyunla kaybediyorsunuz. Ayaz Defne gelse de farklı olacaktı gibi. Yani oralara girmeyeceğiz. Hayat devam ediyor. Daha ilerinin peşinde koşacağız ama koşarken hırsımızla değil, bu işten aldığımız keyifle, bu işten aldığımız bize yüklediği adrenalin ve heyecanla bunu yapmaya çalışacağız ki, değil mi? Hani biraz da bu işin bu hani böyle stresli tarafını zaten zaman zaman yaşıyoruz maalesef ama biraz da böyle keyif tarafında sizinle birlikte yaşıyor olmamız lazım. Zaten farklı bir yerdeyseniz biliyorsunuz bana her zaman ters abi. Hani ben geleceğim tutturacağım falan olmayabilir, bak ben söyleyeyim yani genelde de olmayacak hatta. Hani at yarışı genelde belirli bütçede kalırsanız elli elli yaparsınız. Aldığınız keyif heyecan da sizin yanınıza kar kalır ama ben bulacağım elli bin buldum yüz bin daha bulacağım falan gibi bir yerdeyseniz hani üç yüz bin de alabilirsiniz, hiçbir itirazım yok. bir milyon da alabilirsiniz ama yarın vermeye adaysınız, onu söyleyeyim. O yüzden her şartta bütçenizi bence kollayın, aşmayın. Hatta bugün de dediğim gibi nacizane benim birkaç fikrim olacak. Ama vaktimiz yok, hemen geçiyorum. Yorumlara çok fazla giremeyeceğim arkadaşlar, söyleyeyim. Hani numarasal bile diyebilirim. Son dakika yayınındayız. Desteğiniz için çok teşekkürler. Abone olup beğenirseniz harika olur. Biraz önce bahsettiğim zaten müthiş motivasyon sağlıyorsunuz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum her yerden. Bundan sonra böyle ufak ufak sizlerle beraber takılacağız. Kocaeli'de birlikte olacağız. Arkadaşlar yarın akşam Kocaeli programını değerlendireceğiz. Ondan sonra İstanbul'da bu hafta çarşamba Yarıştayız kanalında olacağım galiba. Ya galop saati olması lazım. Yani şu an tam emin değilim ama Yarıştayız kanalında olacağım. Öğlen saatlerinde siz yine istiyorsanız takipte kalın o anlamda. Perşembe Devirli Ankara'yı normalde katıldan verecektim. Ama devirli olduğu için buradan paylaşmayı planlıyorum.
Daha sonra tabii ki Cuma katıldan İstanbul programını paylaşacağız. Cumartesi veya Pazar'da, yani büyük ihtimal Cumartesi de yine katıldan gelecek. Onun haricinde gördüğünüz gibi hani zaten siz de şu an olduğu gibi birlikteyiz arkadaşlar. O yüzden desteğiniz çok önemli. Katıldan destek veren arkadaşlarıma çok çok teşekkürler. Beğenen, yorum yapan tüm arkadaşlarıma teşekkürler arkadaşlar ve hemen geçiyorum. Çok bile uzattım. Zamanımız çok dar. Dediğim gibi çok fazla yoruma giremeden hemen böyle hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. İlk ayakta olmazsa olmaz beş tane safkanım var. Arkadaşlar başta beş numaralı Balder. Yarışın gidişatı bence çok uygun. Daha sonra bir numaralı Bay Umut. Daha sonra sekiz numaralı Gülümse Biraz. on numaralı Gürhanzade ve dört numaralı Asili olan ben de olmazsa olmaz bir yerde. Kupon belirli bir yerde kalsın istiyorsanız bence bu atlar rakiplerinin bir adım önünde duruyor. Yani çok böyle burada ahkam kesemeyiz ama bu atlar son yaptığı yarışlarla böyle bir iki adım öne çıkmış gibi duruyorlar. Ama üç yaşlı Araplar, iki tane ekürü var, sekiz at koşuyor. Hani çok riske girmeye değer mi? O yüzden bütçeler de kurgunuz, şablonunuz da uygunsa ben diğer rakiplerini de ekledim arkadaşlar. Ama ufaltmak istiyorsak bu beş at, daha geniş kuponlarda rahat bir koşu izlemek istiyorsak, çayımızı kahvemizi alıp böyle rahat rahat en sürprizi gelsin gibi bir yerdeysek o zaman tabii ki de altı numaralı Big Berk, üç numaralı Erdek ve iki numaralı Cabire Sultan'ı da yazmalıyız diyorum arkadaşlar. Yani risk almamalıyız dolayısıyla. Hemen geçtim ikinci ayağa. İkinci ayakta şimdi burada arkadaşlar diğerlerinden farklı gördüğüm bir at var. O da iki numaralı Nart the Wolf. Hani verdiği aradan etkilenmezse bu sefer bindirir ve hani bastığı yere de basmayabilir söyleyeyim. Yani o yüzden ben ilk sırayı aldım. En az onun kadar beğendiğim ilk yarışını bir at daha var ki dört numaralı Son of Light. Hani ondan da etkili bir performans göreceğiz gibi gözüküyor. Onu da yazdım. Eğer ön taraf çok fazla karışırsa ki karışmaz gibi gözüküyor ama belli de olmuyor. Bazen böyle hızlanıyor. Bir iki at hamle yapıyor. Sürpriz hamleler görmekteyiz. Hani burada da görebiliriz söyleyeyim dikkat. Hani böyle bir ortam oluşursa bir numaralı Sheep Stealer devreye girmeye çalışacaktır. Ve ilk yarışın hatırına ben sekiz numaralı Jekyll Trouble'da yazmak istiyorum. Sonraki yarışlarında bekleneni veremese de ilk yarışındaki performansı muazzamdı. Gökhan Kocakaya'da binmişken ben burada sekizde ekledim ve bu atlara da güveniyorum. Aslında en çok güvendiğim at iki numara ama arası olduğu için biraz tereddüt gösterdim. Daha sonra dört, bir ve sekiz diyorum arkadaşlar. Günün üçüncü ayağındayız. Bana göre en karışık yarış. Yani kurgunuz uygunsa, hani birkaç yerden arama şansınız varsa bence buradan belki arayabiliriz. Yani kimin ne yapacağı tam olarak belli değil. Ben yedi numaralı Vaynak'la başlayacağım. Bir ön taraf hamlesi görürsek daha etkili olacaktır ve bitirebilir. Yani çok da böyle üstüne gitmezlerse neden? Hani şimdi Libu'a gidebilir gibi gözüküyor. Jahera değil mi abi? Hani zaten onları da hemen takipte kalacağı için kafamda onları da hemen ikinci ve üçüncü sıraya aldım. Yani mantığını yarışın böyle kurdum kafamda. yedi altı beş gibi. Hani bir iki üç gidecekler gibi geldi bana. Hani sıralama değişebilir. O yüzden önlem almaya çalıştım aslında.
Yani böyle biraz bir iki boy dönerse Vaynak virajı bitirebilir. İşte altı ve beşte evet gidiyorlar ama sanki Vaynak biraz daha agresif giderse altı ve beşte kabullenecektir ve iki üç gidecektir. Vaynak beklenen performans gösteremezse bindirirler. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü sırayı aldım. Daha sonra bir numaralı Star Runner. Ön taraf çok fazla karışırsa sprintini görebiliriz. Kapalı gözlüğüne geri dönmüş Ahmet Çelik idaresinde etkili olacaktır. Son olarak da burada enteresan bir safkanım var. O da sekiz numaralı Ream Beauty olacak. Ream Beauty arkadaşlar bence son yarışı hani kendi içinde bir performansını geliştirdi. Yani minik de olsa. Şimdi elli üç kilo koşuyor. Mesafenin uzaması lehine olacak. Ki bence ön tarafın gidişatı da bence uygun sekize. Ali Kaçmaz çok tehlikeli. Ben kesinlikle yazdım. Burada kafamda kalan at iki numaralı The Jazz Singer oldu. Biraz minik bir arası var. Senti yeni geliyor. Son yarıştaki performans da beni biraz üzdü. O yüzden hani benlik bir şey yoktu aslında. Benim oynadığım bir şey değildi ama ben izlediğim zaman yani çünkü yüzde yetmiş koşmuş. Ben burada şans veremedim ama bu kadar at yazmışken de yazardım aslında. Onu da söyleyeyim tırnak içerisinde. Bütçemde kalmadı. En geniş şablonda zorladım zaten. O yüzden bütçemde kalmadı ama zaten şöyle başladım dikkat ederseniz. Burayı kapatın yani bence. Evet yani iki, üç, dört biraz daha bir tık geride gözüküyor ama abi biliyorsunuz işte belli olmaz. Yarışın gidişatı bir şekilde beyaz bayrak indikten sonra değişebiliyor. Geçtik abi günün dördüncü ayağına. Burada kazanmasını beklediğim bir safkan var. Kuponu ufaltmak istiyorsak ve heyecanı seviyorsanız size bir at önereceğim burada. Evet çok daha iyisini yapması gerekiyor ama yapabilir mi? Bence o potansiyeli var. dokuz numaralı Şükela tabii ki arkadaşlar. Yani müthiş performans. Şimdi ben Adana'yı falan da vermeye başladığım için. Şimdi Şükela arkadaşlar hani olay şu aslında, uzatmayacağım, vakit yok çünkü. Dil bağı takısı bence yani net bir şekilde gözüküyor. Yani dil bağı taktıktan sonra bu at farklı koşuyor. Bakın Maiden'dan çok rahat çıkıyor. Hani aslında yarışlarda iyi başlayamıyor tam olarak ama bir yerden sonra geliyor çok rahat takip, sonlarda yarış bile yapmıyor. Sonra bin üç yüz çimde şartlı üç koştu Adana'da. Hani burada dediğim gibi hani artık hani bana denk gelse de gelmese de hani bugün ben yorum yapmamıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam öyle kalmış aklımda. Ama takipteyim. Burada startı ağır alıyor, iki boy startı kalıyor hatta ama o kadar kolay ki. Hani o kadar kolay ki. Evet grup farklı, farkındayım. Şu an bambaşka bir yere geliyor ama şimdi potansiyeli gösterdi. Ben hep şu gözle bakıyorum. Tamam grup farklı, hiçbir itirazım yok. Burada yani hiç koşmaya da bilir. Ama ben diyorum ki şimdi şu kadar bu yarışları yaptı. Mesela atıyorum buranın favorisi kim abi? Beray Sultan. Beray Sultan da orada koşsaydı muhtemelen yine kazanırdı değil mi o gruplarda? Yani yüksek bir ihtimalle. Zaten o şekilde kazanırdı. Ne yapacak hani yirmi boy mu atacak Beray Sultan'da? Beray Sultan da oralarda koşsaydı aşağı yukarı benzer hani şekilde kazanırdı diye düşünüyorum ben hep. O yüzden ben de kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Hani bu gidişatı bile Ahmet Çelik de binmiş zaten. Hemen hani lamba yanmış. Ulan demiş bir tane at var bak hissediyorum bir yerlerde ve hemen binmiş zaten. O yüzden ben de kazanmaya çok yakın alternatif bir banko. Rakip olarak da iki tane safkan önereceğim. Birisi tabii ki de sekiz numaralı Keskin Kuş. Yumuşak pist.
Çim'de size önermiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Dedim ki bakın bu at kum mu falan, hani tamam daha iyi ama İstanbul'un çimi enteresan dedim. Bakın içeriden dalar. Hani dedim bitirir. Aynen de öyle sürprizi gerçekleştirmişti grup mücadelede. Tabii ki ne yazacağız? Hani pist yumuşak. O gün yumuşak da değildi. Ben bunu sert pist gibi, hani normal pistte bu yorum yapmıştım ben hatırlarsanız. Çünkü sezon sonu hani İstanbul pisti bir artık dedim sorunlu. Yani tam dedim aradığı ortamı bulabilir. Hani virajda çim gözükmüyor zaten İstanbul'da. Üstten baktığınız zaman, hani balkona çıktığınız zaman bazı yerlerde çimler gözükmüyor. Yani kuma dönmüş durumda neredeyse. Hani ve şu anda sabah açıklandığında üç nokta beşti galiba. Ufak bir yumuşaklık da var. Tam keskin kuşluk abi söyleyeyim. Bir dalar abi içeriden. üç boy yakala yakalayabilirsen. O yüzden yazdım. Yakalarsa kim yakalar? üç numaralı Beray Sultan. Bu üç at bence hani diğerlerinden daha farklı gözüküyor şu anki form durumuyla. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben buraya bir at daha yazarsam, atıyorum Deniz Kestanesi veya işte Aysel Kız, hepsini yazmam lazım mantık olarak. Onların hiçbir itirazım yok kazanma konusunda. Deniz Kestanesi çıkar, bunlara da direnir. Direnir abi, hiçbir itirazım yok ama o zaman ben de Hadi Hanım da devreye giriyor. üç boy startta kalmış, saldırmış abi. Hani belki Deniz Kestanesi önlerde uğraşacak, bu sefer Hadi Hanım kazanacak gibi hissediyorum. Hani örnek yani. Demre'nin kızının Bursa performansı kötü müydü? Yani o yüzden ben yazmayın demiyorum kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Sadece bütçesel anlamda ben dokuz, sekiz, üçün dışına çıktığım zaman birçok atın daha böyle şansının arttığını düşündüğüm için, neredeyse kapatmaya kadar gideceğim için ben burada bıraktım. dokuz, sekiz, üç ve hemen geçtim arkadaşlar. Günün beşinci ayağındayız. Biraz daha hızlı geçmek istiyorum. Şimdi burada oluşan şartlarda yanına at yazamadığım bir isim var ki o da altı numaralı Katıoğlu arkadaşlar. Yani İnebolu gider mi? Değil mi? Gidebilir. Azimli gidebilir mi? Gitmese bile bir yerden sonra bindirecek. Dinamit gider mi? Gider. Mavi Şafak gider mi? Gider. Lima gider mi? Gider. dokuz atın beşi gidiyor abi. Veya çok yakın gidiyor. Yani Lima, Mavi Şafak, Dinamit direkt gidiyor. İnebolu da aslında uygun ortamı bulursa gitmek isteyebilir. Ama İnebolu, Azimli de hemen bunlar dursa da hani ben de onları atlayayım diyen atlar. Yani kısmen kaçaklar. beş tane at böyle bir ortamda hani zaten bunlar mecbur birbirini yiyecek. Birisi gitmese, sakin gitse hani stilleri gereği hani beşi birden bekleyecek hali yok. Herhalde Katıoğlu burada dört boy kaçmaz abi. Hani şöyle bir koşu olmaz herhalde. Start verildi ve koşu başladı. beş numaralı Haznedar koşunun liderliğini alıp üç boyda fark yapıyor diye duyar mıyız? Gerçi at yarışında duyarsak da şaşırmayalım da. Hani değil mi abi? Hani stilleri gereği bence ön taraf karışacak böyle bir ortamda. altı numaralı Katıoğlu bence bu form durumuyla gelip koşuyu kazanması lazım. Benim gün özelinde en güvendiğim safkan olacak altı numaralı Katıoğlu arkadaşlar. Yani çok da başka da bir şey söyleyecek bu koşuda bir şeyim yok arkadaşlar. O yüzden geçtim. Şimdi son ayaktayız. Son ayakta Evet, dört numaralı Buzdevi. Son koşusunda da çok kolay bulduğumuzu düşünüyorum. Hani koştuğu ayağı. Hani karışık da orada çok genelde bana denk geldiği kadarıyla çok at veriliyordu burada. Biz dedik burayı üç dört atla geçeriz. Gidişat belli çünkü. Hani bir iki at önde gidecek işte bir yerden sonra sancak alan Buzdevi bindirir falan filan gibi. Değil mi, hatırlıyorsunuzdur. Tunç Yılmaz hatta ben de ön plandaydı bir de. Hani öyle düşünün. Aslında iki üç atta bulmuşum kısmen. Yani Tunç Yılmaz çünkü sürpriz konumunda. Ki düşündüğüm gibi de oldu. Ama Buzdevi'nin işte performansı yine gördük. Yani ne yaptı yaptı yine bir şekilde hani bir rakip buldu. Ama formu da bence bir tık da olsa ileride. Daha önceki kaybettiklerine nazaran daha güzel kaybetti Buzdevi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Net bir şekilde favorim olacak. Şimdi bu yarışa şöyle bir yaklaşımda bulunuyor olmamız lazım. Kim gider bu yarışta arkadaşlar? Şöyle bakalım kim gider? Kimse gitmez. Hani mecburen Buzdevi gidecek zaten bir de. Yani çıkacak. Kimle gider onu bulalım. Çok zor. Hani o adaylar çok fazla. Hani bu tabii ki arkadaşlar değişebilir söyleyeyim. Hani stillerinden bahsettik ya biraz önce. Ona istinaden konuşuyoruz. Bambaşka bir şey olabilir burada. Onu söyleyeyim. Yani çıkar yaz aslanı dört boy gider. Onu bilemem. Çünkü burada direkt kaçak bir at yok net. Birisi taktik değişikliğine giderse çok şaşırmam. Çok abeste olmaz hani bu arada. Ama kağıt üstünde dört gidecek gibi gözüküyor. beş numaralı Aktertay da onu yakın takibi alacak. Onu da yazalım hemen. Hani çünkü Buzdevi sallanırsa belli ki Aktertay onu geçecek gibi gözüküyor. Değil mi? Takibi alacak ki onu yakından. Onu da yazdık. Daha sonra kim gelir? altı numaralı Halit Bey ufak tefek ışık yakmıştı. Son yarışını çok ölçü almayacağım. Şimdi Buzdevi Aktertay böyle viraj üzerinde yavaş yavaş Halit Bey de gelirken görebiliriz kazanacağı varsa. Yani Halit Bey kazanacağı yarışlarda, kazandığı yarışlarda genelde böyle viraj dönülmeden değil mi? Hani o tam viraj üzeri dediğimiz yerde böyle ufak ufak bindirir. Hani o yüzden onu da yazalım. Yine bindirirse dört beş derken hani Aktertay saldırıyor, Buzdevi önde falan filan Halit Bey geldi diyecek muhtemelen. Hani kısmen başka bir takipçi yazdık üçüncü sıraya. Geriden de kim gelir abi? Bence yedi ve sekizden birisi gelir. Esen Batu ve Yetim İbrahim bence tabii ki bu. Hani hiç belli olmaz. Hani Malhun Hatun bile gelebilir yani o gözle bakarsak. Ama bence yedi ve sekizden birisi gelecek gibi gözüküyor. Onları da yazdım arkadaşlar. Yani dört beş önde, altı belki bindirir. Beklenen performans gelmezse veya tempoları düşerse dış kulvardan da yedi ve sekiz gelir gözüyle baktığım bir koşu. Dolayısıyla burası bende dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde olacak. Ama şunu söyleyeyim, Buzdevi bir adım önde. Yani ben düşüreceğim kuponu, ne yapacağım? Sıralamayı baz alabilirsiniz arkadaşlar. Nacizane yani uyuyorsa size hani şekil, şablon, atlar. Her zaman kendi tuttuğunuz atlar bence çok daha değerli ve bütçeniz doğrultusunda yaklaşmayı da lütfen unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkürler. İstanbul'da bu şekilde şansımızı deneyeceğiz. Umarım iddia sahibi oluruz ve haftayı güzel kapatırız. Ve yarın akşam da Kocaeli programında yine birlikte olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.